Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz bu arada. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Burada da indiriliyor. GTA sildim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Hadi çekelim arkadaşlar. Girelim bakalım. Ha, girecek şimdi. Dur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar neydi? Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Şu yere gireceğiz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra bak burada Minecraft yazıyor. Minecraft. Buraya da girelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar açılıyor. Steam'im arkadaşlar, ben çok şey yapmayayım. Oyuna girelim bakalım arkadaşlar. Yeni oluştur. Bunlar da ninja karışım falan var. Hayvanlar, tek blok falan var. Bunlar boş ver arkadaşlar. Heh. Geldim. Ben zaten burada yaratıcı yapabilirim. Devam ete basın. Buradan oluştur yapın. Bu kadar. Şimdi ben böyle yapmıştım. Ben şöyle yapmıştım arkadaşlar. Yapayım.
Kaldın.
Ben böyle yapmışım yanlışlıkla. Bu da değil mi arkadaşlar? Orijinal ne güzel.
Eğmedim. Haksız olsan ederdin zaten. Sanki bilmiyorsun.
Bak burada da yazıyor zaten arkadaşlar. Hayvanlara iyi davranın yazıyor değil mi, ne güzel.
Ama sen yine de başını eğme. Çünkü anam beni hapishaneden yetimhaneye uğurlarken ne dedi?
Ha. Devam. Diyeyim burada da.
Başını eğme.
Arazi oluşturuyor çıktı.
Eğik başını cellada çok alırdı.
Arazi oluşturuyor yazıyor.
O yüzden sen de eğme.
Arkadaşlar bir de şu kısım indirilmesi lazım. O dosya falan değil arkadaşlar.
Senin cennet gibi hiç eğmedim. Ne hapishanede, ne yetimhanede, ne çatalın
Ne güzel değil mi arkadaşlar? Baksanıza şey yok.
Gibi bir yerim olaydı, ailem olaydı, hane halkına eğerdim elbet.
Heh. Yani böyle oldu.
Kocam oldu.
Yani burada haydi diyecek arkadaşlar ve oyuna başlayacağız zaten. Haydi. Haydi.
Kocam çocuklarım olmadı ama kuşlarım oldu benim.
O neydi la aşağıdaki? Allah Allah. Ne? Biz burada mı ışınladı? Ha.
Benim köksüz ailem, ateş kuşları.
Aga be. Şey tek adada ışınladı sandım arkadaşlar.
Kanından değil gönlünden doğan Ali, Sabit, Rıfkı, küçük bebeğimiz sen.
Öyle korktum.
Biz birbirimize yeteriz.
Buraya bir şey yapak değil mi ev gibi arkadaşlar?
Öyle değil mi? Biz küllerinden doğan ateş kuşları değil miyiz?
Bunu da şuraya koyayım.
Doğmak için sevdamızı kül ettiğimiz zaman.
Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık? Biz şimdi ne yapacak?
Olsun.
Şunu alalım.
Değdi.
Bak önce evlerden yapalım değil mi arkadaşlar? Küçük bir ev, mini ev yapalım arkadaşlar, dükkan gibi. Değil mi? Aşağıda şey falan olur.
Değdi değil mi Ali? Sen değdi de.
Şu kasa olsun. Bir tane de lazımsız bir şey bulsak. Yani şunu yapalım. Bir tane de blok gibi bir şey lazım. Blok, tahta blok var mıdır hani öyle meşe ağacı falan var ya.
Sen benimle bir dışarı gelsene.
Ha, bu değil arkadaşlar. Bu da değil. Nerede ya Allah Allah. Şuraya bir bakayım, yok. Heh, burada. Şurada şunu alalım. Ay yapamadım. Şuraya yaptım arkadaşlar. Küçük bir kasaba gibi bir şey. Kasaba diyorum. Arkadaşlar oluyor. Ben şuraya da koymuşuz bile.
6 tane blok varmış. Altı koymamışım, biz koymamışız tahmin ettiğim gibi. 1, 2, 3. Arkadaşlar 3'ünü yaptık. 4, 5, 5, 6. Arkadaşlar oldu. Aa, buraya yetmeyecek gibi ama. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6.'yı da yaptık. Oldu. Burada da bir giriş yaparız arkadaşlar. Bir tane koyun. Oldu. Aa, biz unuttuk arkadaşlar ya. Hadi belki önce evi düzenleyek değil mi ya? Düzenleyek evi bari. Hani çekil koyun ya, Allah'ını seversen. Şuraya şu, şuraya şu. Şuraya da şu. Bunu dışarı yapalım, onu boş ver. Başka ne eksik? Şunu yaptık. Şu.
Gidince Gülayşe'ye sahip çıkman lazım. Ne zaman? Sabah. Gülayşe bende. Bir daha o barbar denen herifi görmesin. Merak etme. Sokak çocuklarının yanına da gitmesin. Buradan çıkmasın. Eğer Çatal bizi bulursa...
Arkadaşlar olacak. Olacak arkadaşlar. Oldu. Çok az kaldı arkadaşlar. Şey 10 dakika mı? 10 dakikayı bundan geçirdim ama. Şunu da yapak. Ama şuraya da bir şey doldurak. Ay ben ne yaptım?
Katil oldum.
Şöyle. Şurayı şundan doldurak değil mi arkadaşlar ya?
Katil oldum.
Burası özel bölge olsun. Bence şurayı da
Gülayşe annesini senin öldürdüğünü öğrenir. Daha da fenası, asıl Eyüboğulları'nın kızı olduğunu bildiğimiz halde. Onu babasına hasret bıraktığımızı da öğrenir.
gizli bölge olsun arkadaşlar. Dur bir dakika arkadaşlar.
Bilmeyecek Ali.
Ha oluyor yine de. Derenden dereden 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 dereden. Güvenemem servetine dayanamam. Dayanamam. Adım.
Ya şu kağıdı açsana.
Adaletin bu mu dünya? Kötülerin... Aa, bitti şarkı ya. Tam da şarkının hissine kapılmıştım arkadaşlar. Bu arada benim değil bu telefon arkadaşlar, amcamın. O da iPhone 7 alacakmış numaralar. Bunları şimdi arkadaşlar yaptık değil mi burayı? Şimdi başka bir şeylere geçecek. Bazı şeyler dursun da. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacaktık? Bir tane şu demir kapıdan alak arkadaşlar.
Bu enkazdan
Kapıdan bir tane de o kapıdan bir de şey basmak. Bir tane de şu. En güçlüsü bu zaten, ne yapalım.
Vazgeçmeyeceğiz, destek olmaya
Tuş gibi bir şey lazım bize ya.
Geride kalanlara nasıl destek oluruz? Konuklarım olacak. Çocuk ve ergen
Olacak arkadaşlar, bakalım. Bakalım.
çünkü iyileşmek zorundayız.
Kelimelerin bile öneminin olduğu, hangi kelimeyi seçtiğimizin öneminin olduğu bir durumdayız.
Geniş bir sorumluluk meselesi var.
Bu çok etkili.
Allah Allah.
Travma sonrası büyüme.
Ne yapacaktık? Şunu da alalım bir tane. Bir tane şundan.
İnanıyorum.
Sesimiz için sonra
O kadar bir tane de şey alak şöyle. Blok gibi bir şey yapak.
Acılar oluşabilir. Derin acılar. Bu çok derin bir acı.
Çocuklara bu durumu nasıl anlatacağız? Nedir bu durum? Ne oldu? Deprem ne? Böyle bir şey
Akşam dolmuş arkadaşlar ne olduysa.
Sorulacak sorular başına bunlar geliyor. Uzak evimizde tutunacağız, yakın evimize kapanacağız. Bir deprem kuşağı üzerinde olduğumuza göre bu zamana kadar eğitim müfredatımızda bunun olmaması bir soru işareti.
Depremler böyle bir anda olup bitmiyor. Yani krizler uzun süre devam ediyor.
Biz böyle bir durumda kendi adımıza beslenme çantası veya bir deprem çantası hazırlayabiliriz.
Gördük ki bizim problemimiz yanlış bina değil, yanlış insan. Eğitilmemiş insan.
Umutlarımızı hiç kaybetmeyelim. Hep birlikte umarım bunun altından en iyi şekilde kalkacağız. Hem hukuki hem sağlık, herkesin aslında taşın altına elini sokması gereken bir sürece giriyoruz.
Yapıyoruz artık. 14 dakika. Arkadaşlar haydi görüşürüz arkadaşlar. Evi tamamlayayım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Esra Erol deprem özel